Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan C H P'ye Manavgat yolsuzluğu çıkışı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Manavgat Belediyesi'ndeki yolsuzluk görüntülerine ilişkin sert tepki gösterdi. Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in iddialarını eleştirerek kumpas videosunu izledim dediği tarihten bu yana tam altmış iki gün geçti. Ama bu zat kumpas iftirasını ispatlayacak, bırakın otuz iki saati, otuz iki saniyelik bir görüntü bile paylaşamadı dedi. Manavgat Belediyesi'ne yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturmasında yapılan aramalarda bir zirai depoda üç kilo külçe altın, beş yüz bin euro ve yüz elli üç bin dolar ele geçirildiğinin görüntüleri ortaya çıkmıştı. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, bugün Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen AK Parti Teşkilat Akademisi kapanış programında yaptığı konuşmada Manavgat'ta çıkan görüntüler hakkında bir konuşma yaptı. Erdoğan yaptığı konuşmada, dün Manavgat skandalı ile ilgili yeni bir görüntü daha yayınlandı. Tıpkı bir önceki gibi bunda da eurolar, dolarlar başroldü. Bakalım beyefendi bu görüntüye ne diyecek? Balya balya euroları, dolarları, altınları millete nasıl açıklayacak? Yine kime çamur atacak, kime pislik bulaştırmaya çalışacak dedi.
Dün Manavgat skandalıyla ilgili yeni bir görüntü daha yayınlandı. Tıpkı bir önceki gibi bunda da avrolar, dolarlar başrolde. Bakalım beyefendi bu görüntüye ne diyecek? Balya balya avroları, dolarları, altınları millete nasıl açıklayacak? Yine kime çamur atacak? Kime pislik bulaştırmaya çalışacak? Malum C H P Genel Başkanı son dönemde elinde hesap makinesiyle kuyumcu gezmeyi, altın üzerinden hesap yapmayı çok seviyor. İşte ona fırsat. Gitsin Manavgat'taki rüşvet külçelerini hesaplasın. Hazır eline hesap makinesini almışken Antalya'da milletten çalınan milyarların bir icmalini çıkarsın.